Cezanın dört işlevi vardır. bir. Kişinin ıslah olması. iki. Mağdurun hakkının iade edilmesi. üç. Suçlunun hapis cezası ile masum toplumun korunması. dört. Kamu vicdanının rahatlatılması. Dilan Polat'ın, daha doğrusu Polat ailesinin cezaevine girmesine sebep kamu vicdanının rahatlatılması düsturuydu. Şimdi cezaevinden tahliye edilince bu işlevlerden bir tanesi yok oldu. O yüzden aklı başında gazeteciler ve aklıyla hareket eden insanlar bu tahliyeye tepki gösterdiler. Tabii tepki gösterilmesinin en önemli nedeni kişinin ıslah olmadığının görülmesiydi. Islah olmadıklarını nasıl gördük? Şimdi izah edeceğim. Dürtüsel hareket eden insanların çoğu kriz yönetemezler. İnsan ilişkilerini idare edemezler. İkinci, üçüncü hamle sonrasını hesap ederler ancak uygulamaya dökemezler. Neyse, genel konuşmayı bırakıp videonun öznesine dönelim. Dilan Polat'ın kendi krizini yönetememesi cezaevine girmesine sebep oldu. Tabii ki kombin detaylarına da geleceğim. Ama öncesinde olayı bir bütün olarak analiz edelim isterseniz. Dilan Polat iletişimini doğru yönetemediği için kendisini bir krizin içerisinde buldu. Krizin içerisindeyken de lince maruz kalınca iyice aklını falan kaybetti. Bu tükürme olaylarını falan söylüyorum. Hani ekrandan takipçilerini falan tükürmüştü ya. Lince maruz kalınca da aklını kaybetti ve herkesle savaşmaya başladı. Takipçileriyle savaştı. Takipçilerine küfürler falan. Sonra olaylara gazeteciler dahil oldu. Ve ne yazık ki kendisi de dürtüsel hareket ettiği için gazetecilere de savaş açtı. Dolayısıyla bir sürü cephede aynı anda savaşmak durumunda kaldı. Lince maruz kalmak böyle bir şey. Aklı başında insanlara ve gazetecilere o tepkileri vermeseydi, biraz daha akıllı ve sağduyulu davransaydı, çok özür diliyorum böyle kudurmuş gibi en uç noktalarda sivrilmeseydi, süreç çok daha farklı ilerleyebilirdi. Hani bazen birine bakıp başına bir gelecek var dersin ya, şöyle baktığında bir ele avuca sığmazlık, böyle bir kudurukluk falan vardır.
Hadi bakayım gidin kendinize muhatap bulun bundan sonra. Hadi!
Gerçi tüm bu olayların gerisinde de bir hastalıklı özgüven söz konusu. Savcıya işim var falan diye cepten aramalar falan. Destursuzluk böyle bir şey. Şimdi bugün de bir krizin devamını yönetiyorlar. Daha doğrusu yönetemiyorlar. Yani kriz falan bitmiş değil, sadece tahliye oldular. Halen krizin tam ortasındalar. Bu süreci de doğru yönetmeleri gerekiyor. Ama baktığınızda Düşünsenize, kara para aklama suçundan dava açılmış. kırk yılla yargılanıyorsunuz. Şaka değil. Onlara göre sadece vergi cezası da. Neyse, sonuçta siz bunu biz yapmadık diye ispat etmeye çalışıyorsunuz. Öyle değil mi? Üzerinize atılı bir suç var. Bu suça karşı biz bunu yapmadık diye kendinizi aklamaya çalışıyorsunuz. Ve bununla ilgili de karşınızdaki hakimi, savcıyı, gazeteci, tüm kamuoyunu ikna etmeye çalışıyorsunuz. Sonuçta bu olayın dönülmezliğine sebep olan en önemli nokta da, gerçekten burası önemliydi, Engin Polat'ın Murat Ağırel'le bir X yayınında takışmasıydı. Murat Ağırel'in kim olduğunu bilmediği için, nasıl, nasıl bir gazeteci olduğunu bilmediği için şöhret olmaya çalışıyorsunuz bizim üzerimizden falan gibi bir şey söylemişti. Bunun üzerine Murat Ağırel, tabii yılların gazetecisi, gerçekten liyakatli bir insan, işini çok iyi yapan bir insan. Bu uğurda ciddi bedeller ödemiş bir insan, yani meslek uğrunda, mesleği uğrunda ciddi bedeller ödemiş bir insan. Bu lafı yer mi? Tabii ki yemedi. Bundan sonra o dosyayla ben de ilgileneceğim dedi. Ve bu anlamda Murat Ağırel dosyaları iyi çalışan biri. Ee, o böyle söyleyince tabii ki diğer meslektaşları da olaya el attı. Tek bir gazeteci ilgilenirken birdenbire gerçekten iyi gazetecilerden, aklı başında iyi, liyakatli gazetecilerden sekiz on gazeteci birden bu olayla ilgilenmeye başladı. Dolayısıyla daha fazla bağlar ve bağlantılar ortaya çıkmaya başladı. Ayrıca tamam, bizde Amerika'daki gibi bir jüri sistemi yok mahkemelerde. Ama bizde de kamuoyu, bazı davalarda kamuoyunu ikna etmeniz gerekiyor. Bunun örneğini Twitter'da çok fazla görüyorsunuzdur zaten. Herhangi bir olaya dava açılmıyor ama Twitter'da gündeme getirildikten sonra o olaya savcı bir şekilde kamuoyu baskısı sonucunda dava açmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla kamuoyunun bildiği bir davaysa kamuoyunda suçsuz olduğunuza ikna etmeniz gerekiyor. Bunun için mahkemede resmi makamlara yaptığınız bir savunmanız var, yazılı beyanlarınız var ya da delil çürütme vesaire falan. Peki sosyal hayatta bunu nasıl yapıyorsunuz? Kamuoyunu nasıl ikna edeceksiniz? Davranışlarınızla kamuoyu tarafından görülüyorsunuz ya. Tanınmış, bilinmiş biriyseniz, kamuoyuna mal olmuş bir davaysa davranışlarınızla ikna edeceksiniz. Ve bunların hepsi paralel ilerlemek zorunda. Dosyada ben yapmadım diyorsan davranışta da göstermelisin onu. İknada bütünlük yoksa eğer konuştuğunuz her şey havada kalır. Şimdi ben konuşuyorum değil mi? Söylediğim sözler beden dilimle uyuşmalı, örtüşmeli. Üzerimdeki giysiler beni doğrular şekilde, sözlerimi doğrular şekilde olmalı değil mi? Bütünlük derken bunu kastediyoruz.
Şimdi sen kombin yapıyorsun, üzerinde düşünüyorsun ama yaptığın kombin ne mahkemeye uygun ne de sizin şartlarınıza uygun. Belli ki Dilan cezaevinden çıkar çıkmaz bir alışveriş yapılmış, Prada'ya gidilmiş, kombinler meçlenmiş, gözlükler alınmış falan. Ne var bunda diyeceksiniz, alışveriş yapmak da mı suç? Ama bu alışveriş senin benim tek seferde yapabileceğimiz, hatta ülkede hakkıyla para kazananların yüzde doksan beşinin ömür boyu yapabilecekleri, tek seferde yapabilecekleri bir alışveriş rakamı değil. En az üç nesildir zengin değilseniz veya kolay para diyorum ben tırnak içinde ama siz onun altını illegal bazı işlerle doldurabilirsiniz. O işlerden herhangi birini yapmıyorsanız tek seferde bir iki milyon liralık giysi alışverişi yapamazsınız. Burası Türkiye. Herkesin kazandığı belli, harcadığı belli. Şimdi kriz yönetimi yüz bir. Senin cezaevine girdiğinde en çok konuşulan olaylardan bir tanesi, senin linç edilmene sebep olan o televizyon programına çıktın. Orada üzerindeki kombinin fiyatlarını hesapladınız. yedi yüz elli bin lira vesaire falan gibi bir rakam çıktı ortaya. Hatta bunun üzerine de dedin ki ben alışverişe çıktığımda yedi yüz elli bin lira falan harcıyorum ki bunu söylediğinde bir yıl önceydi. Şimdi henüz dosyan kapanmadı. kırk yılla yargılanıyorsun. Şaka değil, kırk yıl. Ve henüz dosyan kapanmadı. Sadece tahliye oldun. Yargılaman devam ediyor. Ve senin yaptığın, çıkar çıkmaz yaptığın ilk şey çok yüksek fiyatlı, fahiş fiyatlı giysileri alıp güzel güzel, güzel güzel kombinleri meç edip onları insanların gözüne sokmak. Bu kadar destursuzluk için bayağı bir aklınızı yitirmiş olmanız gerekiyor. Aklı başında hiç kimsenin yapacağı bir şey değil bu. Üstelik mahkemede de şu anda bir gelirimiz yok diye beyan veriyorsunuz. Çalışmıyoruz diyorsunuz ve şirketlerinize zaten kayyum atanmış. E şimdi insanların akıllarına şu soru gelmez mi? Bu paraları nereye sakladınız? Alışverişten başladık, giysilerden devam edelim isterseniz. Girişte söylediğim gibi dört ayrı kombini sırasıyla değerlendirelim. Birincisi duruşmadan bir gün önce eşini Engin Polat'ı cezaevine ziyarete giderken giydiği kombin. İthal bir kot pantolon, fiyatını söylemeyeyim. Üzerinde kısa göbeği açık siyah tişört crop vari bir şey. Altında Prada ayakkabılar tam yirmi sekiz bin lira. Gözünde on dört bin liralık Prada gözlük. Diyorum ya, cezaevinden çıkar çıkmaz taksiyi Prada mağazasına sürdürmüş. Senin attığın her adım haber değeri taşıyor. Çok kritik bir dosyada sanıksın. Ve sen Attığın her adımın fotoğraflandığını bilerek kombinini bu şekilde seçiyorsun ve ve sen neredeyse çoğu insanın bir aylık maaşı kadar bir ayakkabı giyiyorsun, cezaevine gidiyorsun. Fotoğraflanacağını bile bile. Ayrıca avukatlar ve cezaevinde yakınları olanlar bilir, cezaevine ziyarete giderken mümkün olduğunca göze batmayan, mümkünse kapalı giysiler tercih edilir. Ekstradan kadınların çoğu cezaevine giderken sütyen takmaz, daha doğrusu metal kopçaları olan sütyen takmazlar. Çünkü girişte o metal olan her şey öttüğü için bunlar ekstradan bir sorun yaratır. İkincisi, mahkemenin ilk günü giydiği siyah takım elbise, topuklu ayakkabılar, Sıla'nın Gucci çantası, Dilan'ın o günkü kombininden, duruşundan, vücut dilinden yola çıkarak söylüyorum. Dilan tahliye kararını önceden biliyordu. Oradaki yürüyüşündeki o kendinden emin tavırları, pahalı takım elbisesi de bu durumun altını çiziyor zaten. Üçüncüsü de mahkemenin ikinci gününde giydikleri beyaz takım elbise ve Sıla'nın beyaz gözlükleri. Olayın ve hatta adliyenin tüm ciddiyetinden bağımsız her an link vereceklermiş gibi. Sanki o kadar olay senin benim başıma geldi. Dokuz aydır içeride çektiğinizi bir siz bilirsiniz bir Allah. Dördüncüsü malum tahliyenin olduğu gün giyilen birinin mavi, birinin pembe takım elbisesi. Yahu Barbie film setinde misiniz? Hiç mi acabanız yok? kırk yılla yargılandığınız davaya kombin yapıp geliyorsunuz. Üstelik aleyhinize kombinler. Gülben Ergen'in beyaz gömleği Allah yazılı kolyesi gibi bir işlevde falan değil yani. Gerçekten o kafaya ulaşmak için ne yapmak lazım? Ne yiyip ne içiyorsunuz da pembe takım elbiseyle mahkemeye geliyorsunuz? Takımları alırken seçerken bu mahkemede güzel uyar mı dediniz? Adliyede böyle açar falan mı dediniz? Bu arada az önce söylemiştim ya, Dilan çıkacaklarını, tahliye kararını önceden biliyordu diye. Bir videoya denk geldim. Eğer buraya koyabilirsem koyarım. Muhabir, bugün Engin Bey'e kavuşmayı bekliyor musunuz Dilan Hanım diye bir soru soruyor. Adliyede mavi takımlar içerisindeyken Fendi gözlüklerle muhabirin sorusuna öyle bir dönüp baktı ki, mikro ifadesinde, Dilan'ın yüzündeki o mikro ifadede tahliyeden çok ama çok emin bir hava ve tavır vardı. Gerçi yüzündeki o sırada mikro değil makro bir ifadeydi. Ya bakan herkesin görebileceği bir ifade. Dediğim gibi paylaşabilirsem videoyu burada paylaşacağım.
Dilan Hanım, bugün Engin Bey'e kavuşmayı bekliyor musunuz? Bugün ayaklara açıklanacak. Bugün Engin Bey'e kavuşmayı bekliyor musunuz Dilan Hanım?
Bu arada beyaz takımlar tahliye günü için özel seçilmişti ama mahkeme biraz uzayınca, tam tahmin ettikleri gibi sonuçlanmayınca, ertesi güne sarkınca mecburen kombin pembe ve mavi oldu. Bu lüzumsuz detayı da paylaşayım sizinle. Bu arada giysiler çok güzel, çok zevkli, kalıpları falan çok güzel. Zaten o markalarda kötü giysiler fazla yok ki. Yani giysilere bir lafım yok. Ama adliyeye uygun değil, duruma hiç uygun değil. Bırakın ağır cezada yargılanmayı, çekişmeli boşanma davasında bile o kombinler giyilmez. Neyse, belli ki kombinler üzerine düşünülmüş, meç edilmiş, ayarlanmış. O gün de giyilmiş. Anladığım kadarıyla çevrelerinde çok aklı başında kimseler de yok. Onlar da şaşkın ördek misali. Bazen insan bir yanlış içerisindeyken daha çok yanlışa meyyal olur ya, bu da onun gibi bir şey herhalde. Ama bu kadar çok parası olan, bu kadar çok para yöneten birinin herhangi bir iletişimciyle, bir halkla ilişkiler şirketiyle çalışmıyor olması bambaşka bir mevzu. Belgesel falan izliyorsanız orada görmüşsünüzdür. Bazen hayvanlar tehlike anında ölü taklidi yaparlar. Hiç kımıldamazlar. Sonra tehlike geçtiği anda, onu avlayan hayvan uzaklaştığı anda kalkıp yollarına devam ederler. İnsanoğlu da içgüdüsel olarak hani böyle bir haber falan aldığımızda donup kalırız ya. İşte iç dünyamızda kendimizi koruma mekanizmasıdır bu. Bazı durumlarda ölü taklidi yapmak her zaman işe yarar. Özellikle kriz anlarında. Yani önemli tehlike anlarında, hayat memat meselesi olan yerlerde ölü taklidi yapacaksın. Hayatta kalmak için, zarar görmemek için avcıya böyle gel gel diyen dikkat çekici görüntülere bürünmeyeceksin. Ölü taklidi yapacaksın. Mesela böyle yerlerde o beyaz takım elbiseyi giymeyeceksin. Mesela şimdi paylaşacağım fotoğrafa iyi bakın. Sıla'nın giydiği beyaz takım elbise. Beyaz takım elbise giymişsin. Bir kere mahkemeye giderken böyle beyaz takım elbise giyilmez de bu beyaz gömleğin fonksiyonuyla karıştırılıyor beyaz rengi, renginden dolayı. Şuraya bir açıklık getireyim. Beyaz gömleğin anlamı farklıdır. Bembeyaz takım elbise giyip içine seksi bluzlar falan, havalı bembeyaz gözlükler, bugün ne giysem yarışmasına katılır gibi. Bu kombinin anlamı çok farklıdır. Peki nasıl giysiler giymeleri gerekirdi? Mütevazı, nötr giysiler giymeleri lazımdı. İlla gözlük takacaklarsa kahverengi ya da siyah klasik gözlükler takılır. Öyle çok havalı markaların ikon modelleri diyebileceğimiz gözlükler takılmaz. Dikkat çekmeyecek, üzerinde konuşulmayacak, detaysız sadelikte giysiler tercih etmelisiniz. Aksesuar olarak da belki bir saatiniz, belki varsa bir alyansınız. Onun dışında bijuteri vesaire falan zaten takılmaz da altın ya da gösterişli küpeler, kolyeler vesaireler de takılmaz. Siyah takım elbiseyi giyebilirsin.
O ilk gün giydikleri kombinden bahsediyorum. Ama altına o topuklu ayakkabıları giyip böyle tıkır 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 ses çıkararak yürüyemezsin. Daha sade, mütevazı bir ayakkabı giyip mümkünse dikkat çekmeden, diyorum ya ölü taklidi yapmak diye. Dikkat çekmeden yürümek. Yani yürürken ses çıkarmayacak ayakkabıları tercih edeceksin. Sıla için söylüyorum, o çantayı eline almayacaksın. Daha mütevazı, daha nötr bir çanta alacaksın. Mütevazı derken git pazardan çanta al da onu kullan demiyorum. Ama dikkat çekmeyecek, bu dediğim gibi ikon modelleri kullanmayacaksınız. Ve en önemlisi, kara para aklama suçuyla yargılanırken o kadar pahalı takım elbise, yüz elli bin liralık, iki yüz bin liralık takım elbise giymeyeceksin. Elimde çok net görüntüler yoktu o siyah takım elbiseyle ilgili, çok inceleyemedim ama Dolce Gabbana'nın takımlarına benzettim. Kalıpları biraz Tom Ford'u da andırıyordu. Bu takımların aşağı yukarı fiyatı yüz elli iki yüz bin lira. Gömleği vesairesi, diğer aksesuarları iki yüz elli binden aşağı çıkamazsın zaten. Ayakkabıyı falan içine koymuyorum daha. Ben git L C Waikiki'den iki bin liraya, üç bin liraya takım elbise al ya da pazardan iki bin, üç bine takım elbise al, onları giy git demiyorum. O da diğer uç noktada olacağı için orada da yine bir ölü taklidi yapamazsın. Daha nötrlükten bahsediyorum. İnsanların konu edemeyeceği, sen oradan giyinseydin onu da konu edeceklerdi. İnsanların konu edemeyeceği, üzerine konuşamayacağı nötrlükten bahsediyorum. Örneğin Dilek İmamoğlu'nun katıldığı bir program vardı. E, eşiyle ve sanıyorum Binali Yıldırım ve eşi de vardı. Orada bir takım elbise giymişti mesela Network'ten. Dilek İmamoğlu'nun, yıllarca ticaret yapan Ekrem İmamoğlu'nun eşinden bahsediyoruz. O pahalı takım elbiseleri alacak ya da daha iyi takım elbise alacak parası yok muydu? Gitti Network'ten bir tane bir gömlek giydi. Orada onu giymesi gerekiyordu. Giysileriyle ön plana çıkmaması gerekiyordu. Duruşunun, tavrının konuşulması gerekiyordu. Onu tercih etti. Çünkü onların iletişimini biri yönetiyor. Kendi kafalarına göre giyinmiyorlar. İletişimi yönetmek böyle bir şey. Ya da iletişiminizi iletişim bilen birilerine teslim etmek böyle bir şey. Ben giydim oldu demekle olmuyor. Yani Dilan Polat da Sıla Doğu da orta segmentte bir takım elbise alacaklardı. Elleri yüzleri düzgün, bakımlı bir şekilde gideceklerdi. Sıla sanıyorum ekstradan bir de yüzüne işlemler yaptırmış ve o kadar abartı ki kaşları saçının buraya çıkacak neredeyse. O kadar normalden uzak duruyorlar ki mutlaka farkında değiller ki yaptırıyorlar bunları. Yani doğru düzgün görüneceksin ama süslenmeyeceksin. İşte benim stilim yarışmasına katılmıyorsunuz. Orası mahkeme. Aslında bu kombinleri yapıp insanların gözlerine gözlerine sokmalarının içgüdüsel bir de tarafı var. Şimdi uzun süredir malum içerideler. Zaten çok uzun bir süre aslında göz önündelerdi. Ondan sonra içerideler.
Kendilerini gösteremediler. Bu şey gibi düşünün. Çok obez biri zayıflayınca yaptığı ilk şey kendini dışarı atmak. Sürekli kendini göstermeye çalışmak. Yeni yeni giysiler giyip kendini göstermek. Siz de kendiniz şöyle bakın, beş kilo verseniz siz de giyinip giyinip sürekli bir yerlerde kendinizi göstermek istersiniz. Bu bunun gibi içgüdüsel bir davranış. Çok uzun süredir sosyal hayatta olmadıkları için kendilerini göstermek istediler. O varoluşlarını biraz daha genel görüntüyle kanıtlayan insanlarda da vardır bu. Tam izah edebildim mi bilmiyorum ama bir kelime oradan, bir cümle oradan falan söyledim. Umarım anlaşılmıştır. Önce bir şuna karar verin. Siz moda yarışmasına mı gidiyorsunuz? Yoksa hakimi ikna etmeye, kendinizi aklamaya mı gidiyorsunuz? Gerçi onlara sorsanız suçsuzlar. Haksız yere içeride yattılar da. Şimdi şu anda Türkiye'deki tüm cezaevlerini dolaşın, tüm mahkumlara sorun. Yarısı kader mahkumudur, diğer yarısı da haksız yere içeridedir. Bir yanlışlık yapılmıştır. Katillerin çoğu zaten ben katilim demiyor. Kader mahkumuyum diyor. Dediğim gibi diğerleri de haksız yere içerideyim. Bana haksızlık yapıldı. Neyse, haklı ya da haksız, biz mahkeme değiliz, onu Türk adaleti değerlendirir. Bir parantez de korumalar için açmak isterim. Belli ki bir işlerin içerisindesiniz. Çok bildiğim bir dünya olmadığı için çok fazla yorumlayamıyorum. Ama normal güzellik merkezi işleten ya da normal ticaret yapan insanların öyle yakın korumaları olmaz. Kaldı ki bazı insanların korumaları var. Baktığınızda eli yüzü düzgün, yani gördüğünüzde kaldırım değiştirmeyeceğiniz tipler. Bunlar aşağı yukarı bunların korumaları şöyle bir karakolun önünden geçseler yirmi yıl ceza yiyecek nitelikte görüntüde, yanlış söyledim. Kazara karakolun önünden geçseler yirmi yıl ceza yiyecek görüntüdeki insanlar. Biraz daha eli yüzü düzgün korumalar, yani korumaya baktığınızda da insanların yaptıkları işleri anlayabiliyorsunuz. Biraz daha eli yüzü düzgün korumalar seçilebilirdi. Diyelim ki seçemediniz, onlarla çalışmak zorundasınız. Ya sizi bu kadar yakın takip etmek zorundalar mı? Uzaktan takip etsinler. O korumalar size genel görüntü anlamında zarar veriyor. Yani baktığınızda siz diyebiliyor musunuz? Onlar normal iş adamı, iş insanı, onlar da korumaları. Ben şimdiye kadar o kadar insanla çalıştım, iş insanı ya da siyasetçi. Hiçbirinin böyle bir koruması vesairesi yok. Gerçekten çok ciddi para yönetenlerin de yok. Siz ne iş yapıyorsunuz ki böyle korumalarınız var? Hani diyoruz ya, davranışlar insanları ikna eder diye. Tamam, hakime yazılı bir savunma yapıyorsunuz. Kendinizi savunuyorsunuz, sözlü olarak da yazılarınızı beyan ediyorsunuz vesaire falan, işte delilleri falan ispatlıyorsunuz ya da işte kendinizi aklıyorsunuz diyelim. E, sosyal olarak kamuoyuna da bir açıklama borçlusunuz ya, o açıklamalar işte bu korumalarla olmuyor.
Dediğim gibi korumalar sizi uzaktan takip etsin. Yakından aynı kadraja girmeyin. O görüntüyle sizin söylediğiniz söylemler yüzde yüz çelişiyor. Yönetemiyorsunuz. Krizinizi yönetemiyorsunuz. Mahkemede karar açıklandıktan sonra adliye koridorlarında Emrullah Erdinç'e, Emrullah Erdinç gazeteci, bu olayla özel olarak ilgilenen bir gazeteciydi. Ona ne oldu falan diye tempo tutup sanki bir futbol maçı izleniyor, işte bir skor, bir gol atıldı vesaire falan gibi. Ne oldu falan diye tempo tutmalar. Gerçekten insan utanır.
Ya alo Engin. Efendim aşkım. Ya bana şarkı al. Olur aşkım. Hadi o zaman. Enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji?
Sanki adam hakim. Sanki bunlar da tahliye değil de beraat aldı. Sanki dosya kapandı. Filmin bir karesine bakıp, hayatın bir anına bakıp koskoca bir yaşamı yorumlamak sizi yanlışa düşürür. Hayat böyle bir şey değil. Bakalım günün sonunda alınanlar, verilenler hesaba döküldüğünde değip değmediği, ödenen bedellerin haybeye mi yoksa güzel günlere mi olduğu ortaya zaten dökülecektir. Videoyu kapatmadan bir de avukatlara naçizane dikkat etmeleri gereken bir şey söyleyeyim. Siz avukatsınız, müvekkilinizin şoförü değilsiniz. Müvekkille arabada kafayı sallaya sallaya klip çekilmez, böyle böyle şarkıya eşlik edilmez. Müvekkilinizin sevincini paylaşmak için onunla birlikte şarkılı falan ritimli bir klip çekmenize ihtiyaç yok. Tebrik edersiniz, geçmiş olsun dersiniz, bu kadar. Kafa sallaya sallaya arabada klip çekilmez. Yani çekilir de ciddiye alınmazsınız. Bu şekilde ancak illegal avukat olursunuz. Onun bunun getirine götürüne bakarsınız. Çanta taşırsınız tabiri caizse. Görüşmek üzere.